Korku, Orta Çağ insanının en yakın dostuydu. İnsanlar doğanın bilinmeyen güçler tarafından yönetildiğine inanıyordu. Gök gürlediğinde Tanrı öfkelenmişti. Güneş tutulduğunda şeytan dünyaya bakıyordu. Bir hastalık yayıldığında bu, göklerden gelen bir cezaydı. Orta Çağ'da bilim neredeyse yoktu. İnsanlar tıp yerine dualara ve kutsal nesnelere sığınıyordu. Felaketlerin ardında şeytanın, cadıların ya da sapkınların olduğu düşünülüyordu. Ve bu insanlar tarihin en büyük trajedilerinden bazılarına yol açtı. Yıl 1233. Papa 9. Gregory, kara kedileri şeytanın yaratıkları ilan ediyor. Bu tarih Avrupa'nın kaderini değiştiren bir dönüm noktası oldu. Papa 9. Gregory, Vox in Rama adlı bir ferman yayınladı. Bu fermanda özellikle kara kediler şeytanın yoldaşı olarak lanetleniyordu. Kedilerin cadılarla bağlantılı olduğu ve şeytani ayinlerde kullanıldığı söyleniyordu. Panik büyüdü. İnsanlar kara kedileri şeytanın casusları olarak görmeye başladı. Kiliseler kedilere dair söylentileri daha da körükledi. Sonunda Avrupa genelinde kara kediler sistematik olarak avlandı, öldürüldü. Kedilerin azalması farelerin sayısını patlattı. Ve birkaç yıl içinde Avrupa, insanlık tarihinin en ölümcül salgınıyla karşı karşıya kaldı. Kara ölüm. Kiliselerin aldığı bu karar milyonlarca insanın hayatına mal oldu. Bu salgın yüzünden 1347 ve 1351 yılları arasında 75 ila 200 milyon insanın hayatını kaybettiği düşünülüyor. Avrupa nüfusunun %30'u ila %60'ı bu salgından etkilendi. Kara ölüm belki de insanlık tarihinin en ölümcül salgınıydı. 1347'de Avrupa'ya ulaştığında kimse onu durduramazdı. Hastalığın belirtileri korkutucuydu. Vücutta şişlikler, kanlı öksürükler, dayanılmaz acılar ve hastalığa yakalananların çoğu birkaç gün içinde ölüyordu. Ama insanlar hastalığın sebebini bilmiyordu. Kimileri Tanrı'nın gazabından korkarak kendini kırbaçladı. Kimileri Yahudileri suçlayarak su kuyularına zehir attıklarını iddia etti ve onları katletti. Kimileri ise muskalar, büyüler ve dualarla korunmaya çalıştı. Ama gerçek çok daha basitti. Hastalığı yayan şey ne şeytan ne de cadılardı. Sadece pireler ve farelerdi.
Orta Çağ'daki kara ölüm sırasında doktorlar çaresizdi. Ancak 17. yüzyılda Avrupa'da özel veba doktorları ortaya çıktı. Onlar hastalığı tedavi etmekle değil, cesetleri saymak ve hasta insanları kayıt altına almakla görevliydi. Peki neden garip bir maske takıyorlardı? Uzun gaga şeklindeki maskenin içine özel bitkiler, baharatlar ve sirke emdirilmiş kumaşlar yerleştiriliyordu. Kötü kokuların hastalığı yaydığına inanılıyordu. Doktorlar bu kokuları engellemek için maskelerini bir filtre olarak kullanıyordu. Siyah pelerin ve eldivenler ile vücudu baştan aşağı kaplayan bu kıyafetler, deriye hastalık bulaşmasını önlemek için tasarlanmıştı. Gerçekte koruyucu olmasa da hastalıklı bedenlerden uzak durmalarını sağlıyordu. Maskenin gözlerindeki kırmızı camların gözleri koruduğuna inanılıyordu. Bazıları bu camların şeytani güçleri uzak tuttuğuna inanıyordu. Veba doktorlarının büyük çoğunluğu kendileri de hastalandı ve öldü. Hastalığın pireler ve fareler yoluyla yayıldığını bilmedikleri için yaptıkları müdahaleler hastalığı önleyemedi. Ancak bu korkutucu maskeler tarih boyunca unutulmaz bir simge haline geldi. Yıl 1284 Hameln. Efsaneye göre Hameln kasabası fareler tarafından istila edildiğinde gizemli bir kavalcı geldi. O büyülü kavalıyla tüm fareleri hipnotize etti ve onları nehre sürükleyerek şehri kurtardı. Ama halk ona söz verdiği ödülü vermedi. Ertesi gün Hameln'in tüm çocukları kayboldu. Peki gerçekte ne oldu? Bir tarikat mı onları kaçırdı? Bir salgın mı kasabayı vurdu? Yoksa gerçekten lanetlendiler mi? 1284 yılı Hameln'in çocukları kaybettiği tarih olarak biliniyor. 1347'de kara ölüm Avrupa'ya yayıldı. Ancak veba 1280'lerde küçük salgınlar halinde Avrupa'da görülebiliyordu. Bazı tarihçiler Fareli Köy'ün kavalcısının aslında vebayı simgelediğini ve çocukların hastalıktan öldüğünü düşünüyor. Fareli Köy'ün kavalcısının ardındaki gerçek belki de Hameln'de yaşayan bir veba salgınıydı. Kavalcı ölümün ve hastalığın simgesi olabilir. Çocuklar da hastalıktan öldüler ya da kasabadan sürüldüler ve bir daha geri dönmediler. Geçmiş bize korkunun nasıl bir silah olduğunu gösterdi. Bilgisizlik insanları çılgına çevirdi. Peki biz bugün dersimizi aldık mı? Hala batıl inançlarla mı yaşıyoruz? Sizce modern dünyada hala batıl inançların etkisinde miyiz? Yorumlara yazın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.